2, 1.
Elin kızı naziktir, el kızı nazik. Haydi değmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Ülkemizin farklı yerlerinden buraya gelen sporcularımız var. Trabzon halkı adına onlara da hoş geldiniz diyoruz. Bunlar her yıl geleneksel olarak bizim ilimize gelen, ülkemizin farklı bölgelerinden buraya gelerek bizim bu yarım maraton koşumuza katılıyorlar. Biz de gerçekten Trabzon olarak bundan çok mutluluk duyuyoruz.
Biliyorsunuz Türkiye'nin en eski, en uzun soluklu yarım maratonlarından bir tanesi Trabzon'da koşuluyor. Bu sene 42.sini düzenliyoruz. Gerçekten çok coşkulu, çok heyecanlı bir start verdik az önce. Türkiye'nin ve dünyanın değişik yerlerinden bu maratona katılmak üzere gelen çok elit sporcular var. Ve çok sayıda sporcu bu maratonu kazanmak için şu anda efor sarf ediyor. Tabii bu sene bizim maratonumuzun çok önemli bir mottosu var. Biliyorsunuz dünyamızın karşı karşıya kaldığı büyük bir sorun var. İklim değişikliği ve iklim değişikliğiyle mücadele ve bu çerçevede önümüzdeki yıllarda karşılaşacağımızı düşündüğümüz su problemi, içme suyu problemi başta olmak üzere. O nedenle biz bu sene buna dikkat çekmek üzere mottomuzu "Dünyanın sana ihtiyacı var" olarak belirledik ve uzunca bir zamandır gerek sosyal medya mecralarında gerek ulusal basın ve yerel basın mecralarında bu konuyu işliyoruz ve bir ciddi farkındalık oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Bilhassa son paylaşımımız, yani Trabzonspor'un önemli futbolcusu Hamşik'in oynadığı, rol aldığı bir kısa videomuz vardı. Onu paylaştık ve o şu ana kadar milyonun üzerinde izlenme, böylece bir izlenme rekoru kırdı. Bu manada da biz Türkiye'nin özellikle Paris Antlaşması'nın imzalanmasından sonra hedeflediği iklim değişikliği mücadelesine destek verdiğimizi, Trabzon'dan güçlü bir ses olduğumuzu düşünüyoruz. Maratonumuz bundan sonra da inşallah senelerce devam edecek. Bu sene çok güzel bir hava da denk geldi Trabzon'umuzda.